Da görmüş olacak.
Şimdi mesela orada o McDonald's vardı bir tane, bir e, hamburger restoranı, yanında bir köfteci. Eski Türk Hava Yolları e, bürosunun olduğu sıradaki binaları yıktınız mesela. E, bence onu
Oralar, oralarda şimdi işte bir alışveriş yeri.
zaten vardı yani, bir öbür tarafta da vardı işte.
Şimdi mesela bana göre, şimdi mesela bizim Taksim Camii olayı var.
O nereye yapılacak? Şimdi, şimdi
O Maksem'in arkasına. Maksem'i biliyor musun?
çünkü şu anda mesela şunlar konuşuluyor efendim.
Maksem'i biliyor musun?
Gayet iyi biliyorum. Ha. Arkasında bir üçgen alan var ve orada bir de şeyin e, yeri vardı.
O alanın tamamına.
E, belediyenin e, vagonları koyduğu yer vardı.
İSKİ. Maksem'in olduğu evet. yerin tamamını o alan. Ama öbür tarafta mesela benim şu anda, bak burada ilk açıklamasını yapıyorum. Arkadaşlarla görüşüp oradaki meşhur Kilise Vakfı'yla da görüşmek suretiyle Kilise Vakfı'nın önündeki bütün o dükkanları ben diyorum ki kaldıralım.
Ben bunu yıllardır söylüyorum efendim.
Tamam mı? Orada ama tabii onu vakıfla anlaşacağız.
Biliyorum. Bakın.
Şimdi vakıfla anlaşacağız ve vakıf kamulaştırma bedeli neyse kamulaştırma bedelini ödemek suretiyle oradaki kiliseyi biz istiyoruz ki meydana çıkaralım. Kilise meydana çıksın. Öbür tarafta cami ve bizim medeniyet anlayışımızın çok açık net bir görüntüsü olur. Yani böyle bir orada güzelliği de kazanabiliriz.
Şimdi Başbakanım Tayyip Bey şunu da söylüyorlar. E, A K M'yi yıkacaksınız. Diyorlar ki size de ulaşmıştır. Bir, bu A K M yıkılacak, yerine alışveriş merkezi yapılacak.
Ya aynı şeyi Harbiye Kongre Merkezi'nde demediler mi?
İki,
Muhsin Ertuğrul'da demediler mi?
e, iki, iki diyorlar ki yapmayacaklar. Üç diyorlar ki oradaki Atatürk adından rahatsız oluyorlar. O yüzden yapmak istiyorlar. E, o yüzden yıkmak istiyorlar.
Fatih Bey, benim adım Tayyip Erdoğan.
Biliyor musun?
Tamam. Biz bu yola çıkarken ne aldanan olacağız, ne aldatan olacağız.
Ne aldatan?
Biz orada temeli attığımız gün tarihini veririz ve o tarihte de A K M'yi bitiririz.
Yine Atatürk Kültür Merkezi olarak.
A K M diyorum işte. Orayı bitiririz. Ve bizim şu andaki şeyde Türkiye'nin sahip olduğu maalesef ciddi manada kültür merkezleri çok. Ama gerçek manada kültür merkezi yok. Şimdi orada biz diyoruz o yanı orayla birleş, birleştirecek şekilde arka tarafıyla. Belki uluslararası olur. Bir proje yarışmasıyla biz oraya muhteşem bir proje yapalım ve buraya artık sadece ulusal bazda değil, uluslararası bazda da birçok gösteriler için gelme olsun. Mesela bunun içinde bin beş yüz olmasın, üç bin, üç bin beş yüz neyse ne gerekiyorsa böyle içeride bir düzenlemesi olsun. Ses akustiği falan falan hiçbir yerle mukayese edilemeyecek güzellikli olsun, güçlü olsun. Bunları yapalım. Böyle bir adımı atalım diyoruz ve bunu inşallah en kısa zamanda Kültür Bakanıma talimatını verdim. Onlar şu andaki yapılmakta olan çalışmaları durdurdular ve en kısa zamanda da orada yıkımı yapıp inşallah adımını atacağız.
Peki şimdi e, Tayyip Bey, Sayın Başbakanım bir şey ilginç geliyor bana. E, içki yasağı meselesi tartışılırken ki bununla ilgili yasa açıkçası ben kendi adıma bu yasayı çok eleştirmedim. Çünkü dünyanın bütün medeni ülkelerinde belirli kısıtlamalar getiriyor. Sokakta içmeye, iç, düzenlemesine desek, düzenlemesi e, diyelim.
Buna içki yasağı demesek de düzenlemesi desek nasıl olur?
Şimdi mesela burada e, siz bir cümle kullandınız. Dediniz ki iki tane alkolik, iki ayyaş. Şimdi buna herkes çok yakıştırmalar yaptı. İşte kimisi dedi ki Atatürk'le İsmet İnönü'yü kaydediyor, e, kastediyor. Kimisi dedi ki e, işte eski Maliye Bakanı'yla e, eski bir başka e, lideri kastediyor. Herkes bir şey kastediyor dedi. Siz orada neyi kastettiniz iki ayyaş diyerek?
Ya ben şimdi o zaman size başka bir şey söyleyeceğim. Meni Müskirat Kanunu çıktığı zaman meclis başkanı kimdi?
Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Yani şimdi yani bunu söyleyenler, ya bu toplumda bizim yani hani e, laf ola diye söylenen, iki kişinin hazırladığı diye söylenen bir şeydir. Yani orada bir defa iki kişinin imzası yoktur ki o şeyin altında kim bilir kaç kişinin imzası vardır. Ki büyük ihtimalle orada Gazi'nin imzası da yoktur. Gazi belki meclis başkanıdır o dönemde de ama imzası yoktur. O kaldırılmadı da. Fakat yani Meni Müskirat Kanunu'nun çıktığında da yine meclis başkanı Gazi Mustafa Kemal'di. Şimdi bunlar konuşuyorlar ama rastgele atıyor. Yani bu C H P'nin şu andaki parlamentosu çok talihsiz bir kadro. O grup çok talihsiz bir grup. Yani siyaseti falan bunlar bilmiyor. Kimisi hala o bulundukları yerlerin atmosferi içerisinde yürüyorlar.
Peki başbakanım. Peki Tayyip Bey, şimdi yine bu e, düzenleme tartışılırken e, alkol kontrolü, a, alkol içkilerinin satışıyla ilgili düzenleme tartışılırken e, siz dediniz ki ayyaşlar, e, alkolikler. Şimdi elbette içenler arasında alkolikler de muhakkak ki var. Yani sabahtan akşama içenler de var, sokaklarda da görüyoruz. Ama e, bir de normal işte haftada bir, ayda bir, on beşte bir, haftada iki, belki her gün bir kadeh içenler de var. E, onlar da mesela siz alkolikler deyince ya ben alkolik değilim, E, sadece iki kadeh içiyorum günde veya ayda veya haftada dediler. O, o, o.
Şimdi ben insanımı seviyorum. Alkolik olmasını da istemiyorum.
Kimse istemiyor.
Bunu bu kadar güzel bir şekilde anlatarak bunu bir hakaret olarak telakki etmemesi lazım. Çünkü alkolün insan sağlığına zararlı olduğu bilimsel olarak ortada mı?
Ortada.
Ortada. Bugün kalp, Karaciğer, ciğer ne gelirse aklına. Hepsinde bakıyorsun ki menşeinde en önemli neden bu. İki, trafik kazalarına bakıyorsunuz. En önemli neden ne?
Ona herkes kabul ediyor.
Gene alkol.
Yani en ağır cezayı verin kabul ediyor herkes.
Şimdi bu. Şimdi bütün bunlar ortadayken bize düşen nedir? Gitsin istediği gibi intihar etsin. Kendini bıçaklasın. Ona müdahale etmeyi kendisi için yöneticiler nasıl görev telakki ediyorsa ben de bu konuda bu işi kendimiz için görev telakki ediyorum. Bizden önce anayasanın elli sekizinci maddesi çıkarılmış. Orada gençliğin korunması başlığı altındaki bu maddede alkol, uyuşturucu, kumar vesaire bütün bunlara karşı tedbirler alabilir demiyor. Tedbirleri alır diyor. Yani amir bir hüküm var. Biz bu anayasanın bu amir hükmünü yerine getiriyoruz. Şimdi bazıları diyor ki efendim bunu diyor dinin bir gereği olarak yapıyor. Ya şimdi eğer din böyle güzel bir emiri koymuşsa, hadi sen bunu dinin emri diyorsun. Bilmiyorum bizden öncekiler dinin emri olarak mı bunu yaptılar? Onu da bilmiyorum, ayrı mesele de. Yani bu eğer toplum için, insan için çok çok hayırlı bir şeyse ki din zaten hayırsız olan bir şeyi emretmez. Benim imanım, inancım bu. E, bunu yerine getirmek zararlı mı ya? Kötü bir şey mi? Bunu söylüyorum.
Efendim şimdi yasayla ilgili
Bir yere daha geleceğim. E, biz tabii bu arada muhafazakar demokrat bir partiyiz. Muhafazakar demokrat bir parti olarak da biz düşüncelerimizi bütün çıplaklığıyla, açıklığıyla söylüyor, ortaya koyuyoruz. Ha burada bizim bu açıklamalarımızdan yani rahatsız olanlar varsa, ha bu rahatsız olanlara karşı ben özür beyanında bulunurum. O mesele değil. Ama bilsinler ki onların da sağlığını düşündüğüm için bunu istiyorum. Mesela ben sigara paketini cebinde gördüğüme ricada bulunuyorum.
alıyorsunuz biliyorum.
Diyorum ya ver şu sigarayı. Gel bugün seninle burada bir anlaşma yapalım. Bu sigarayı bundan sonra içme. Ben seni seviyorum. Seni Allah için seviyorum. Bir başbakanın olarak seviyorum.
Hep gördüm.
Bazılarını ikna ediyorum.
Hatta imza atıyorsun üstüne bazen.
İmzasını alıyorum. Tarihini koyuyorum filan, ismini yazdırıyorum. Ve evimde şu anda yüzlerce bu noktada sigara paketi var.
Bazıları yeniden başladı.
Bazıları başlıyor maalesef. E bunları sevdiğim için yapıyorum. Ama vatandaşımı sevdiğim için. Onların kötü alışkanlıklardan kurtulması için yapıyorum. Bunu bir birey olarak başbakanlığın dışında yapıyorum ve halkımdan, vatandaşımdan da bundan dolayı destek bekliyorum. Bakın şimdi ben Dünya Sağlık Örgütü'nden ödül aldım.
Sigarayla mücadele.
Dünya Sağlık Örgütü, evet. Dünya Sağlık Örgütü Birleşmiş Milletler Camiası altındadır. Merkezi Cenevre'dedir. Bana ödül verdi. Ve ilk defa bu ödülleri almıyorum ben Dünya Sağlık Örgütü'nden. Birkaç kez bu tür ödülleri aldım. Niye? Çünkü onların da mücadelesi bu istikamette de onun için. Ve Amerika'da bugün alkolle mücadeleye yönelik uygulamalar var. Ve bizi onlar da tebrik ediyorlar bu konuda. Nasıl bu başarıyı sağladınız diye. Avrupa'da hakeza öyle. Ya bunlar yapılmayan şeyler değil. on sekiz yaş altı kişilere alkol, sigara bu tür şeyleri satamazsınız, veremezsiniz.
Bazı ülkelerde yirmi bir de var. Ee, efendim şimdi oradaki oradaki mesele e, yasaklamalar, kısıtlamalar, e, düzenlemelerden daha çok insanları kötü hissettiren belki, yani her içki içen alkolik değildir.
Evet, yirmi birde var. Eyaletlerde değişebiliyor.
Herkes
Alkoliktir ya. İçkiyi içiyorsa alkoliktir. Onun tanımı odur yani.
efendim ama yani haftada bir gün içen de var, sosyal içici olan da var. Yani bu iş içip içip sizin de dedi, sizin dediğiniz gibi karısını döven, onu bunu bıçaklayan da var.
Ya tasarruf onundur. Bizim ona saygımız vardır. Bak bizim ona saygımız da vardır. Ama alkolü aldığı için alkolik olarak yolda yola çıktı. Ondan sonra e, yok karşıdan alkollü olmayan bir vatandaşa bindirmek suretiyle onun hayatına kasteden insan ne olacak?
En ağır cezayı herkes kabul ediyor. Katil olur. Oradaki her düzenlemeye
Ama ne oluyor? Normal bir katilin aldığı cezayı alıyor mu?
fazlasını alması lazım.
E gördün mü?
Ona hiç kimsenin bir itirazı yok efendim. Hiç kimse bir şey demiyor.
Ama o zaman da işte bu alkol olanlar bize isyan edecekler. Siz nasıl böyle buraya yükselttiniz bu kadar cezayı diye.
Vallahi o konuda e, her türlü desteğinize medyada şey, bütün de medya destek veriyor ona.
Hadi yapın, altyapıyı yapın. Altyapıyı yapın.
Yani trafikte alkol konusunda yüzde yüz haklısınız. İnsanların sadece alındığı veya e, kendine kötü hissettiren şey, ya ben kırk yılda bir kadeh içiyorum, e, niye ben alkolik olayım noktasında bir alınganlık var.
Yok onlar bile bana oy veriyor, sen bakma.
İşte mesele o zaten. Şimdi onlar da size oy veriyor ama mesela e, bazen öyle bir ayrışma oluyor ki siz biz, yani onlar arasında o, size oy veren var ama siz biz noktasına geldiği zaman sanki onlar dışarıdaymış gibi.
Yok.
Onlar diyor ki ya ben de Tayyip Bey'e oy veriyorum. İki kadeh içiyorum ama Tayyip Bey'e oy veriyorum diye bakıyor. Bir ara verelim mi?
Onlar zaten alkolikler arasına girmemiş oluyor.
Bir ara verelim efendim.